Merhaba sevgili çocuklarım. Dil bilgisi zamanı etkinliğiyle karşınızdayım. Bu dersimizde sözcükleri alfabeye göre sıralamayı öğreneceğiz. Öncelikle alfabemizi hatırlayalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Sevgili çocuklarım, alfabemiz böyle sıralanıyor. Hadi şimdi sıra sizde. Bir kez de siz söyleyiniz. Sevgili çocuklarım, ekranımızda dört adet sözcük belirdi. Bunlar ayak, kitap, ders ve zamanı sözcükleri. Bu sözcükleri bizden alfabeye göre sıralamamızı istiyorlar. Peki o zaman ne yapacağız? Önce ilk harflerine bakacağız. Ekranımıza bir önceki slaytımızda yer alan alfabeyi getirelim. Ve sözcüklerimizin ilk harfine bakalım. Alfabe A ile başlar. Bakalım A ile başlayan sözcüğümüz var mı? Evet sevgili çocuklar, var. Demek ki ayak sözcüğü diğerlerinden daha önce yazılacak. İlk sözcüğümü buldum. Ayak sözcüğü sıralamada en öne gelecek olan sözcük. Peki devam ediyorum. B harfiyle başlayan sözcüğüm var mı? Yok. C harfiyle başlayan sözcüğüm var mı? Yok. Ç harfiyle başlayan var mı? Yok. D harfiyle başlayan sözcüğüm var mı? Var. Ders sözcüğü. O zaman ikinci sözcüğüm hangisiymiş sevgili çocuklarım? Ders sözcüğü ikinci sözcüğümmüş. İlk iki sözcüğümü bulduğuma göre devam ediyorum. E harfiyle başlayan sözcüğüm var mı? Yok. F yok. G yok. Yumuşak G yok. H yok. I yok. İ yok. J yok. K. Evet sevgili çocuklarım, K ile başlayan var. Kitap. Peki o zaman üçüncü sözcüğümü de buldum. O zaman neymiş? Ayak, ders, kitap. Zaten Z harfi alfabemizin son harfi, son sözcüğümüz de Z harfiyle başlıyor. Demek ki sözcüklerimizi alfabeye göre ilk harflerine bakarak sıralayacakmışız.
Peki sevgili çocuklarım, eğer ilk harfleri hepsinin aynıysa o zaman ne yapmalıyım? O zaman da ikinci harflerine bakmalıyım. Hadi diğer slaytımızda devam edelim. Sevgili çocuklarım, sol alt köşede alfabem belirdi. Yıldızlar şeklinde de sözcüklerim belirmeye başladı. Kalk, kuş, kedi. Aa, bunların hepsinin ilk harfi aynı. Peki ben bunları nasıl sıralayacağım? İkinci harflerine bakarak sıralayacağım değil mi sevgili çocuklarım? Hadi o zaman sıralayalım. İkinci harfi A olan birinci. İkinci harfi E olan ikinci. İkinci harfi U olan ise üçüncü olması gerekiyor alfabeye göre sıraladığımda. O zaman sıramızı bir kez daha söyleyelim. Kalk sözcüğü birinci, kedi sözcüğü ikinci ve kuş sözcüğü ise üçüncü sırada sevgili çocuklarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Defterimizdeki etkinlikle devam edebilirsiniz. Videoların devamı için takipte kalın ve abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın sevgili çocuklarım. Hoşça kalın.